Hayra aracılık etmek, hidayete çağırmak ile ilgili bazı hadis-i şerifleri anlatmaya çalışalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, doğru yola çağıran kimseye, doğru yola çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı kadar sevap verilir. İyiliğe çağıran, doğru yola çağıran, iyiliğe emreden, yol gösteren kimseye o yoldan gidenler kadar sevap verilir. Bununla beraber o iyiliği yapanların, doğru yolda gidenlerin sevabından hiç